Nemesis ne nemesis.
Allah! Oğlum duvar kırıyormuş, korktum.
<laughs>
Duvarı kırabilir tabii ki Ali'cim.
Huhu! üç yüz altmış bebeğim.
Ananı sikerim, ne oldu? Aga bu zombiler de hemen böyle spawn olmasa keşke, birazcık şey olsa ya.
Huhu!
Kularda spawnlanıyor diye.
Ne?
Ama o zombiler bir şey yaparlar ya.
Nemesis bebeğim.
O zombiler öyle kalmaz.
Lobi bulmak katil olarak çok zor. Hep öyle ki katil lobi bulması test server'da hep zordur yani. Mesela totem bir tane kırdım.
Öyle mi? Öyle mi vuruyorsun güzel kardeşim? Saldı.
Kaldı çünkü bana geldi.
Aynen, eleştiriniz varsa bu arada bildirebilirsiniz bana ya da Zanya'ya.
Oo bu katil bayağı hard Ali.
O da sonuçta editlerde kendini
<laughs>
Lan sıçtım oğlum.
geliştirmek isteyen bir arkadaşımız. Hani yorumlayabilirsiniz videoları nasıl, eğlenceli mi, izlerken sıkan bir yeri var mı kırdıktan sonra.
Oğlum önümde zombi spawn oldu. Bu sen misin İbo?
Benim.
Şu zombi, şunu seri bitir, arkada zombi geliyor bak.
<laughs> Abi inanılmaz ya. Amına koyayım, bunlardan mı kaçacağız, katilden mi kaçacağız oğlum?
Ya bilmiyorum, garip olmuş ya.
Her şey chat'e okurken kapatsam zombiye hiç haberim bile olmaz var ya.
Bence zombi mantığını değiştirirler ya, kaldırabilirler onu.
Kalkmaz da mantığı değişebilir ya.
Kalkmaz da.
Ya kalkmasın yani, güzel olmuş. Mantıklı olmuş.
Ne oldu ama?
Ya şey değil hani, aşırı abartısı yok maplerde de.
Bu zombiye şey yapıyor. Oğlum feci koyuyor reis ya.
Beni alan bir heal'lasın ya.
Zombiye kontrol yeteneği daha iyi.
Bence de bir zombi.
Dadi dadi polis Emre geldi.
Herkeste de bir fark var amına koyayım.
Base'de zombi olursa G G olabilir evet.
Çok çok güzel ben nasıl?
Bu gel.
Videolarda, <clears throat> videolarda yeni anları koyduğum için size öyle geliyor. <laughs> Normalde öyle değil. Sinovac mı Emiro? BioNTech mi?
Ne kadar komik.
Ne?
Uhu bebeğim.
Aşı oluyorsun ya.
Ne diyorsun oğlum?
Korona aşısını diyorum.
He, ne bileyim ben bunu.
<laughs>
Ananın nikahı.
Haki işte bu.
Ağzıma koydu. Level ikiye geçti herhalde. Ama
Evet.
Hı.
şeylerin sesi.
Palet kırabiliyor artık.
Ananı.
Anlarını satayım.
Aga ne oldu aga? Patlat o jeneratörü, kör oldu. Devam et. <laughs> Bak mesela bu öyle durumlarda kendi izinizi kaybettirebilirsiniz.
Sakın.
Abi bende.
Şu totemi kırayım mesela.
My, my.
Bakalım diğer totemi görebileceğim mi? Oh my god, there is no way.
Peki harcayayım mı?
Yani ikiye gireceksin, gire, gireceksen.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine deyip demeyeceğine.
Yok. Gireceğim ne bileyim.
Kırdım. Ha mesela bak gösterdi. Şurada bir tane daha var. Okulun altında.
Beni saldı.
Bir de bayağı hızlı kırdım lan. Şu okulun altındakine de gidelim.
Ya kral sana mua koyayım ya.
Şunu alayım diyecektim, bitmiş ama. Nemesis güçlü mü sence?
Ya önüne geleni tekmeliyor amına koyayım.
Valla daha yorum yapacak kadar oynamadık ona karşı ya da ben oynamadım. Biraz oynayalım bakalım bir. Güçlü mü değil mi? Biraz daha net anlarız. Mesela ne kadar hızlı kırıyor? Yani hızlı kırıyor. Ama tabii leveline göre de değişir.
Ya, baba izini manyak kaybettirdi. Ananı avradını yine buradan.
Bak şurada bir tane daha var.
Ya bir flash'ımı alamadım ya. İki elde flash'ımı alamadım bir türlü amına koyayım. Yayın yaptık nefes onları.
Ruin, Undying, e, öyle şeylerde bu tote, e, perk aslında işe yarar.
Ne oldu lan?
En azından yerlerini gördüğün için gider bakarsın bu yanıyor mu yanmıyor mu kırmasan bile. Totem yerini görmüş olursun yani kıramasan bile. Özellikle çok kolay dodge'lanıyor.
Ali Bey hoş geldiniz.
Yani loop.
Ali Bey ne yaptı bunu?
Ee, öleceğim.
Yine güçlü olduğu loop'lar da var, güçsüz olduğu loop, loop yerleri de var.
Ali Bey yukarı çıkar mısınız?
Koş lan. Ananı, ananı, aa ne oldu lan?
Ne oluyor lan? He?
Ha siktir. Oğlum zombi geliyor. Ya amına kodumun zombisi.
Hı.
<laughs> Sikeceğim. <laughs> Allah Allah.
Nemes güçlü, zombi güçlü.
Oğlum çalı, ya bak çalının oradayım.
Yani
Zombi geldi ya.
Aa reis çok hızlı geliyorsun.
öyle de diyebiliriz. Level üç oldu.
Ha, üçe geçti. Sıçtık.
Beyler reis çok hızlı. Ananı satayım. Ben de öleceğim la.
Sıçtım bu arada.
Ali gelen var mı?
Hayır senin zombi gibi.
Yok şu an ama benim evimin yakında şu an. Yandaki evde.
Canım çok az kaldı, bitiyoruz ya.
Gelmedi ki gelme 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 gelme. Kim amına koyayım?
Bizim adamdır.
Ha buna koydu beyler. Öldü bu.
Geliyorum ben. Alırım inşallah. İkiye girmeden.
Oğlum yanında zombi var, dikkat edin.
Ben şimdi aşı yapınca fulleneceğim mi?
Etrafımda geziyor. İbo dikkat et. Orada zombi var.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe.
Ha fullenmedim lan.
Oo arkadan geliyor, çaldan geliyor.
Yavaş yavaş.
Cam, camda gel cam.
Sokacağım amına koyduğumun zombiler.
Beyler
Bu salamak. Allah belanı.
Ali nereye salayım amına?
İbo it al amına koyayım. Ha tamam.
Tamam ben de.
Nope.
Oy. Vuramadın gibi, he? Vuramadın gibi, he?
Nope.
He, vuramıyorsun gibi reis. Ne oldu? Come on.
Kolay doş.
Bekle, senin amına koyacağım senin. Bekle bekle.
Deme öyle deme. Diyeceğim, diyeceğim.
Ananı.
Aa bir habere girdim ben.
Herkes bir haber oluyor vurduğunda.
Mal oldum. Kafam bir milyon oldu.
Geldi. Sağ ol.
Ananı satayım gelmiş.
Ananı gökten vereyim. Sağ ol. Orospu çocuğu.
Ananı. Oo, zombiye düşüyordum.
Ya kodumun zombisi.
Oğlum var ya, son anda duymasam G G'dik ya.
Ya oğlum bana azılı düşman gibi geliyor beyler ya. Ben buna ne yaptım amına koyayım? Ha saldım.
Arkadaşlar galiba map'te şırınga bırakmadınız.
Katil çok hızlı ya.
İlla la illa. Alayım ben buraya fazla koyarım ha. Nasıl?
Ya bana gelmiş de bu çok hızlı bu. Niye böyle bu?
İbo var ya bu feci yiyor lan yalnız üç yüz altmışı. Fazla yiyor.
Atla ananı sikerim.
Yani özelliğini atarsın da yumruğunu <laughs> atabilir misin bilmiyorum. Yumruğu bayağı kuvvetli.
Yalnız İbo üstüne attırmışlar şey duruyor ama.
Beyler oyalıyorum oyalıyorum yani.
Ee, azıcık öyle oldu ya. Şirinlere döndük amına.
İbo şimdi benim bu medkit'te işim kalmadı kardeşim.
Aldı galiba.
Ananı avradını adam geldi.
Ali kaçam geliyor.
Lan zombi düşürdü oğlum adamı. Diğer herif burada amına koyayım.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Katil burada kime düştün amına koyayım?
Zombiye düştü. <laughs> Oğlum evin içinde zombi. Evin içinde amına koyayım adamı düşürmüş.
Ya reis.
Ananı. Olmadı amına koyayım. En azından kaldırayım.
Hani ben yine yaralandım la. Şeke gelse.
Oğlum yine girdi evin içinde zombi, siktir git.
La Ali hani sendeydi? Ali! Ali!
He.
Bana mı geleceksin oradan? Yapma, yapma.
Bende bende.
Takıldım. Gel la zombiyle loop'a gireyim. Gel gel gel.
Beyler saldı saldı beni.
Gel şekli loop'layayım seni.
Tamam ben adamı ben adamı jeni yaptırıyorum zombi looplayarak.
Za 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 za.
<laughs> Fuck you!
Abisi geldi. Amına koyayım. Abisi geldi. Abisini çağırdı.
Kanka ne yapıyorsun? Burada şey yok ama çık.
Katil önce o özelliğiyle sana vurduğunda zehir bulaştırıyor sana. Sonraki vuruşunda yaralıyor. Ondan sonra zaten düşürüyor. Zombiler de eğer full sen ilk vuruşunda zombinin aynı böyle zehirliyor. Sonra yaralıyor. Sonra yere düşürüyor. Yaralıysan ve zombi vurduysa yere düşüyorsun. Böyle, böyle zehirliysen e, map'te chest'ler var.
Ne oluyor oğlum?
O chest'lerden şey çıkartman gerekiyor. Şırınga çıkartman, aşı çıkartman gerekiyor.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Bir şey vuruyor bu adam bu arada.
Yıllanakla.
Neyse P S B'dendir o ya.
Zombi geldi zombi.
Sikerim onu ya. Nereden?
Seni, seni bir yıllayayım.
Size geliyor direkt beyler ha.
Oğlum ne oldu?
Adam geldi adam. Adam geldi. Alo.
Hadi bir sikeceğim.
Bizim, bizim geldi. <laughs> Çok güzel kırbaçlıyor ya.
Oo, Emir ne ara öldün lan sen?
Tamam, Emir'e al. Boş sen Emir'e git. Bir tane zombi şey var beyler. İki cem var burada yan yana.
Bakayım.
Müziği güzel evet. Çeyiz müziği güzel. Hoşuma gitti benim de. İki tane değildir ya. Emir go amına koyayım.
Bu. Benim finalde bu.
Yok değil mi diyesin?
G S yok da.
Son jeni yapalım be.
O sen bu yan yana iki cem var burada İbo.
Az daha oyalarım bu arada ama.
Sen farklı bir jene git.
Yok beni saldı beni saldı beni.
Ben diyorum.
Ya oğlum adamı elliyordum. Harbi götünden vereceğim be kardeşim be. Adamı öldürecek beyler. <laughs> T V ya oğlum sinirlenmiyordu T V. Beyler burada iki, iki tane yan yana cem var.
Açtık desene.
Bu kim amına koyayım? Kim öksürüyor burada? Ha ben mi öksürüyorum?
Ben ben.
<laughs> Görüşürüz.
Burayı salmaz gibi. Lan kalkma.
Beyler başka cem mi kaldı? La, la orada cem yok bu arada.
Ya bu kadın mı zombisi bir salla. Katilden mi kaçayım zombiden mi kaçayım amına koyayım?
Evin içinde zombi var mı? Şey okulun içinde.
Adam bende bu arada.
Bilmiyorum.
Herhalde bitmiş ya. Bir ses var ama.
Oha reis yavaş ol da.
Oğlum iki tane ise adamlar kesin eklenti falanla arttırır.
Evet.
Eklentiyle de arttırılabilir, doğru diyorsun.
Ya.
Belki de vardır, bilmiyorum, hiç katil oynamadım, eklentilerine falan bakmadım.
Ben öleceğim beyler galiba.
Beyler başka e, bulamıyorum.
Yani katilin zombiyle ilgili eklentileri var.
Yok yani cem.
Görüş mesafesini falan arttırıyor mesela. Ya da zombiyi öldürdüğünde katil tespit edilemez durum etkisine falan giriyor. Öyle şeyleri var ama sayısını arttırıyor mu bilmiyorum.
Ben de bu.
<laughs> İbrahim. Ha beyler garaj altındaki jen duruyor lan. Gelin garaj altındaki jeni yapalım.
Ha. Gelin beni bir de heal'la oradan.
Beni bana yumruk atmasın.
Yumruk attı bu bana öküz ya. Patlat o jeneratörü.
Ya adam bak yiyemedi adam.
Katili kör etme. Boom. Bak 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 bak. Ananı. La oğlum nereye gir? Bu ne amına koyayım, nereye girdim?
Bana geliyor yine. Sal beni la.
Ay sokacağım. Ben öldüm.
İbo sen de.
Yalnız vurdu muydu iyi geçiriyor ya.
Harbiden.
Oğlum vuruş hissi çok iyi bu arada.
Pete kaybediyorsun ha.
Bu flash aldım. Sen emir alsana. Eğer o iki jendeyse şu an.
Sen adını ben öldüm.
Ananı.
Taşıma şeyi çok güzel ya.
Ya beyler üç tane yanına jen kalmış, sıçtık ya.
Adam nerede lan?
Ben de garaj içindeydi. Geldi geldi geldi.
Oğlum oğlum.
La. Asıl sen daha mı?
İbo bir. Ananı amı.
Ne diyor amına?
Olmadı mı abi? <laughs>
Nerede am? Neredeyim amına koyayım? Kurtuldum zannettim bir an.
Sen mi kör oldun?
Ben de oldum da bir an kurtuldum zannettim.
Ya oğlum ya.
Premium Beat dot com.